Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi pazarlar dilerim. Bugün haftanın son günü, son tatil günümüz. Yani cumartesi pazar çalışanlar için söylüyorum. İnşallah haftaya kazançlı bir şekilde başlayacağız yarın pazartesi gününe. Şimdi arkadaşlar Excel'imizde lig ve takım istatistikleri var. Bunu her videonun önünde söylüyorum. Çünkü Excel alan ya da almayı düşünen arkadaşlar bu istatistiklerden yararlansın. Bu istatistikler gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Hemen size bir tane örnek göstereyim şurada. Mesela karşılıklı gol var diyor. En çok KG olan ligler. İsviçre. Yani bizim iddiadakilere bakarsak öyle sayayım ben size. Norveç, Belçika, Avusturya, Belçika Pro Lig, Almanya Bundesliga. Yani %60'a kadar yüzdeleri var. Takım olarak bakarsak mesela Pax 14'te 14. Onun dışında Hollanda var mesela Ajax 17'de 15. Norveç Start takım var 30'da 26. Yani 30 maçın 26'sı karşılıklı gol var bitmiş arkadaşlar. Yani az değil bu. Luzern maçı mesela 15'te 13. Yani bunlar iyi istatistikler, iyi rakamlar. Dortmund, Köln mesela 13'te 11, %85. Yani 13 maçın 11'i karşılıklı gol var bitiyor arkadaşlar. Yani buraya bakarak bile bir kupon yapabilirsiniz yani çok net bir şekilde. Neyse ben bunu çok fazla uzatmayayım. Excel alan arkadaşlar zaten buradan takip edeceklerdir. Şuradan dünkü listemizi bir temizleyelim. Bugünün maçlarına yavaş yavaş başlayalım isterseniz arkadaşlar. İlk maçımız İtalya'dan gelecek. <clears throat> Inter maçı olacak arkadaşlar. Inter Cagliari maçı. Kodumuzu kopyaladık. Hemen maç bula tıkladık. Evet. İlk yarı 1, maç sonu 1. İlk yarı 0.5 üst. Maç sonu 1.5 üst, 2.5 üst, 3.5 üst demiş arkadaşlar. Karşılıklı gol kısmına riskli demiş. Banko seçim olarak ilk yarı 1.5 üst demiş arkadaşlar. Biz bu maça da başlarken ilk yarı 0.5 üst ile başlıyoruz. Zaten verdiğim bütün maçlara ilk yarı 0.5 üst öneriyorum ben arkadaşlar. Yani ona göre maç veriyorum size, öyle söyleyeyim. Yani 2.5 KG'ler de var ama dediğim gibi onları Excel alan arkadaşlar Excel'den bulup değerlendirsin. Yani onları buradan verdik mi Excel'i alan arkadaşları hiçbir ekstra özelliği kalmayacaktır. O yüzden bu şekilde devam edelim arkadaşlar biz.
Inter Cagliari maçı ilk yarı 0.5 üst diyoruz arkadaşlar ve maçımızı kaydediyoruz. Şimdi bültenimize geri döndük. Hemen bir diğer maçımıza bakalım. Young Boys Sion maçı arkadaşlar. Kodumuzu kopyaladıktan sonra yapıştırıp maç bul diyoruz. <clears throat> Şurada bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Onu hemen belirteyim. Yani burada 2.5 alt diyor ama yani burada 2.5 üst yazacak. Banko seçim olarak. Orada bir ufak kodlama hatası olmuş. Onu hemen düzelteceğim. İlk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst ve 2.5 üst demiş arkadaşlar. Banko tercih olarak da 2.5 üst demiş. Burada her ne kadar alt yazsa da. <clears throat> Ama ilk yarı 0.5 üst bizim tercihimiz olacak arkadaşlar. Şimdi ikinci bu maçımızı da kaydedelim buraya. Bir diğer maçımıza geçelim. O da Ajax maçı arkadaşlar. Alkmaar'la oynuyor. Bu da güzel bir maç olacaktır. Kaydedelim. Banko seçim 1.5 üst çıktı arkadaşlar. <clears throat> İlk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst, maç sonu 3.5 üst ve karşılıklı gol var. Her seçenek çıktı arkadaşlar burada karşımıza. Biz burada ilk yarı 0.5 üst tercihini değerlendireceğiz yine. Fakat şu maç canlıcılar için güzel bir maç arkadaşlar. 15-20'ye kadar bekleyip ondan sonra bir gole girilebilir. Bir takımdan bir takım gol atarsa karşılıklı gol vara girilebilir. 3.5 üste kadar yolu var arkadaşlar. Ama biz maç öncesi oynarken kuponlarımıza ilk yarı 0.5 üst diyeceğiz arkadaşlar bu maç için. Bir diğer maçımız Celtic maçı arkadaşlar. Maç kodumuzu kopyalayıp yapıştırıyoruz. Banko seçim maç sonu 1 çıkmış arkadaşlar. Maç sonu 1. İlk yarı 1, maç sonu 1 demiş. İlk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, 2.5 üst. Karşılıklı gol yok demiş arkadaşlar. Biz Celtic maçı içinde ilk yarı 0.5 üst tercihini kullanacağız. Kuponlarımıza ilk yarı 0.5 üstü koyacağız arkadaşlar. Dördüncü maçımızı da kaydedelim. Bir diğer maçımız Kulüp Brugge maçı arkadaşlar.
<clears throat> Banko seçim 1.5 üst çıktı. İlk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst, 2.5 üst, 3.5 üst arkadaşlar. Bol gollü geçeceğini söylüyor Excel bize bu maçın. Biz bu maçta da yine tercihimizi ilk yarı 0.5 üstten yana kullanacağız. Maçımızı kaydedelim. Rosenborg maçı var arkadaşlar. Onu bir değerlendireceğiz. Evet. Banko seçim ilk yarı 0.5 üst. Bu maçları kaçırmıyorduk arkadaşlar. Hemen ilk yarı 0.5 üstü yapıştırıyoruz bu maçları görünce. Banko seçimde ilk yarı 0.5 üstü gördüğümüzde. İlk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst diyor Excel bize arkadaşlar. Biz zaten normalde de burada ilk yarı 0.5 üst olduğu için onu oynuyorduk. Bir de banko seçimde ilk yarı 0.5 üst olunca direkt tercihimizi ilk yarı 0.5 üst olarak maçımızı kaydediyoruz. Bir diğer maçımız Slavia Prag maçı arkadaşlar. Çek'e doğru gittik biraz. Bakalım. Banko seçim ilk yarı 0.5 üst arkadaşlar. Bu maça da ilk yarı gol alabiliriz. İlk yarı 1, maç sonu 1. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, 1.5 üst ve 2.5 üst demiş arkadaşlar. <clears throat> Hem stratejimiz gereği hem de banko seçimimizde ilk yarı 0.5 üst var. Bunu da ilk yarı 0.5 üst olarak kaydedeceğiz. Şimdiki maçımız PAOK maçı arkadaşlar. Yunanistan'a doğru uzandık bu sefer de. Banko seçim maç sonu 1 çıkmış. Maç sonu 1 burada da gözüküyor. İlk yarı 0.5 üst, ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol yok demiş arkadaşlar. Yani Yunanistan Ligi PAOK iyi bir takım. Biz tercihimizi yine ilk yarı 0.5 üstten yana kullanacağız bu maçta da. Kaydettik. PSV maçı var. Nijmegen. Hemen bakalım. Banko seçim 1.5 üst demiş. Maç sonu 2. İlk yarı 0.5 üst. Maç sonu 1.5 üst, 2.5 üst ve karşılıklı gol var demiş arkadaşlar. Yani bu da gollü geçecek bir maç gibi duruyor Excel'e göre. Biz bunda da tercihimizi ilk yarı 0.5 üst olarak kullanacağız arkadaşlar. Dediğim gibi 10 tane maç veriyorum. <clears throat> 3'erli 3'erli. Çok güzel kombinler yapıp iyi paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Maçımızı kaydettikten sonra artık son maçımıza geçiyoruz. <clears throat> Lillestrøm maçı var arkadaşlar. Norveç. Hemen onu da bir yorumlandıralım. Evet, yine karşımıza çıktı. Banko seçimi ilk yarı 0.5 üst diyor. Bunu gördüğünüz zaman direkt 0.5 üst oynayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer seçenekleri de bir söyleyelim. İlk yarı 1, maç sonu 1, ilk yarı 0.5 üst, maç sonu 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini sunuyor Excel bize. Bu da pazar gününün gollü geçmesine aday maçlarından bir tanesi. Bu da son maçımızda arkadaşlar. <clears throat> Bunu da kaydettikten sonra şimdi analizlerime bir göz atalım. 10 adet maçımız var. Onun da ilk yarı 0.5 üst dedik. İşte bu şekilde 0.5 üst ilk yarı arkadaşlar. Tabi bunu bizim önerdiğimiz şekilde oynamayan arkadaşlar için diğer seçenekleri de bir gösterelim. Bu ilk yarı 1.5 gol. Bu biraz riskli oluyor tabi. Maç sonu 1.5 üst hepsi. Dediğim gibi burada 2.5 üstü gördüğünüzde burada riskli yazan varsa o %99 1.5 üstü olur. 10 maçımız için de 2.5 üst olur demiş. Yani 2.5 üst olmaya aday maç. İşte karşılıklı gol var yok tercihleri var burada arkadaşlar. Dediğim gibi buradan isterseniz var oynayın. İsterseniz 3.5 üst oynayın. 2.5 üst oynayın. 1.5 üst oynayın. Maç sonu 1 oynayın, 2 oynayın. Siz bilirsiniz. Ama bizim size önerimiz ilk yarı 0.5 üst arkadaşlar. Pazar gününün analizlerini de böylelikle bitirmiş olduk. Umarım pazar gününün kapanışı güzel olur arkadaşlar. Hepimiz için bol kazançlı bir hafta sonu geçirmiş oluruz. Şimdiden yeni başlayacak hafta içinde herkese işinde gücünde başarılar dilerim arkadaşlar. Son olarak iletişim kısmımızı tekrar bir gösterelim. Soru, bilgi ve analiz uygulaması için Instagram'dan Altın Analizler, Telegram'dan Altın Analizler, mail ile ulaşmak isteyen de altınanalizler00@gmail.com. Bize buralardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca YouTube videolarının hemen altında bu saymış olduğum iletişim adreslerinin linkleri mevcut. Direkt onlara tıklayıp bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sağlıklı günler dilerim.